Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün 2000 kaç model bu PCX kardeşim? 2018 PCX. Arkadaşın ses sorunu var diye bir titreşim de vardı değil mi?
Evet.
Ondan dolayı şu parça komple değişecek demişler. Neymiş? Burası düzgün çalışmıyormuş. Şöyle tutsan kanka. Ha. Şöyle tut. Ne dediler sana, bu düzgün açıp kapanmıyor dediler değil mi?
Evet.
Allah gayet güzel çalıp kapanıp açıp. Kaç para dediler bunun değişmesi için?
800 küsür bir fiyat verdiler.
800 lira fiyat vermişler. Bunun değişmesine gerek yok. 800 lira cepte kaldı. Şimdi bunu rulmanları ses yapıyor. Bunun rulmanlarını değiştireceğiz. Bakalım. Tamam. Rulmanlar bunlar arkadaşlar. Bunu ikisini yetkili servisten aldı değil mi? Doğu Batı mı verdi sana?
Evet.
Evet, tamam. İç rulman. Şu masura rulman arkadaşlar. Bunlar ikisi de şunun için iki rulmanlar. Şu öndeki, arkadaki. Arkadaşlar gördüğünüz gibi rulmanları çıkardık. Rulmanlar bunlar. Bozuk olanlar bunlar. Çin malı bunlar. 2018-2020 arası bütün rulmanlar Çin malıdır arkadaşlar. Sorun çıkartır. Bunların Japonlarıyla değişmesi lazım. Şurada gördüğünüz gibi rulmanları çıkardık. Bunu bir temizledik. Şimdi buraya gres tip rulmanları yerine takacağız. Şimdi arkadaşlar rulmanlar bunlar. İç rulman. Bu da masura rulman. Japon malı. Kendi üzerinde kendi gresi var. Buna hiçbir gresi falan sürmeyeceğiz. Gördüm. Kendi rulmanın kendi gresi. Açık tarafı size bakacak. Şimdi orası çakacağız biz. Dur dur kanka. Şimdi arkadaşlar rulmanı taktık. Sekmanı takacağız rulmandan sonra. Şu sekmanımız. Sekman pensesi olmadan bu iş yapamazsınız. Şöyle deliklere geçirelim. Bu şekilde takacağız arkadaşlar. Bu şekilde sekmanımızı taktık. Tekrar kontrol edeceğiz.
Tamam. Şimdi arkadaşlar bu rulmanın bir o-ringli tarafı var, bir o-ringsiz tarafı var. Bu o-ringli tarafı şu yazılar, Japon yazısı, Made in Japon yazısı dışarı bakacak. Bu şekilde takarsınız, yanlış takarsınız. Doğrusu budur. Bu şekilde burayı bir yağladık. Şimdi bunu takacağız buraya. Tamam kanka. Arkadaşlar gördüğünüz gibi rulmanlara zarar vermeden taktık. Artık sıfır rulmanlarımız var. Şöyle. Kanka nasıl, ses var mı?
Yok abi, eline sağlık.
İşte öyle. Artık arkadaş çok rahat şekilde, sessiz şekilde kullanacak. Şimdi arkadaşlar şu orta burcu ters takmışlar. Her zaman söylüyorum, şu yivli kısım içeri bakacak. Daha sonra şöyle alalım. Bagaları ters takmışlar. Bagaların yönü bu şekilde olacak. Titreşim var mıydı motorda?
Evet.
İşte bu bagaların ters olmasından dolayı vibrasyon oluyor. Titreşime neden oluyor. Biraz da pislenmiş tabi. Hepsini ters takmışlar. Bak. Hepsi ters. Doğru yönü bu. Bak pul tarafı bu şekilde takılacak. Bu da ters. Hepsi bir yöne bakacak. Tamam, dur dur. Şimdi arkadaşlar bu debriyaj hiç açılmamış. Fabrikasyon üzerinde sadece bakım yapıldı değil mi sadece?
Evet.
Şimdi bunu açmıyorlar. Ne diyorsalar ya buna gerek yok. Bunu temizlemeye bilmem neye gerek yok. Bakalım gerek var mı? Harbi doğru söylüyor. Bak temizlemeye gerek yokmuş. Bir. Bak bu da güzel. Aa, adamlar haklı çıktı bak, gördün mü? Şuna gelelim. Aa, ne oldu? Titreşim yapıyor değil mi? Kalkışta titreşim.
Aynen abi.
İşte sebebi bu balata. Sebebi bu. Senin şu lastik de yırtılmış. Sebebi bu arkadaşlar. Bunu yapmazsanız yani adam bütün motoru, krankı, pistonu indirttirir size. Titreşim yapıyor. Sebebi bu. Detaylı bakım yapılmamış. Yanlış gres kullanılmış. Gördüğünüz zift gibi her şey. Bir de bu balata düzgün çalışmıyor. Şimdi bunu rahatlatacağız, toplayacağız. Kapat kanka.